Türkiye'nin en modern iki katlı kapalı pazar yerlerinden birini içerisinde barındıran Yunus Emre Millet Çarşısı'nda koronavirüs tedbirleri nedeniyle Perşembe günleri kurulan üretici pazarı 4 Temmuz pazar gününden itibaren pazar günleri kurulacak.
Ben de müşterim oraya. Ben de müşteri oraya hadi.
Pazarın birinci katında üretici pazarı, ikinci katında ise ikinci el eşya pazarı olacak. Pazarda tezgah açan üreticiler ve alışveriş yapan vatandaşlar pazar günleri bu hizmetten yararlanabilecek.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Perşembe günü üretici pazarı kurulmayacak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan hafta sonu sokağa çıkma yasağı nedeniyle çarşamba günü açılan Horozköy Pazarı da 4 Temmuz pazar gününden itibaren pazar günleri kurulacak.